Merhaba arkadaşlar, Nurten'in Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle menekşe lif modelini yapacağız. Şöyle göstereyim, beyaz, mor ve sarı renklerimi kullanacağım ben. Siz de istediğiniz rengi tercih edebilirsiniz ama menekşe olduğu için bu renkleri tercih ettim ben. Modelimizin adı. Evet, başlamazdan önce arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Bir de Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Başlayalım isterseniz. Önce sarı ipimizi alalım. Evet, şimdi arkadaşlar bir tane zincir çekelim. Şöyle. Daha sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 tane çekelim. Evet arkadaşlar, 8 tane çektim zincirimi. Şöyle göstereyim. İlk çektiğimiz zincirin içine batıp kaydırma tekniğiyle kapatıyoruz halkamızı. Ve şöyle bir halka elde ediyoruz. Şimdi arkadaşlar 1, 2, 2 kere doladığımız tekli fıstıkları yapacağız. 1, 2, 3. Evet, bu şekilde bir tanesini yaptım. Devam edelim. Şöyle ikinciyi yapalım. Evet, iki kere doluyoruz. 3 tane zincir çekiyorum. Evet, üçüncüyü yaptık arkadaşlar. Kaldı 4 tane. Evet, dördüncüyü yapıyorum. 4 tane yaptım. Beşinciye geçtim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın 1, 2, 3, 4, 5. 2 tane kaldı geriye. Evet, sonuncu fıstığımızı da yapalım.
Tekrar şöyle kapattım. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Şöyle ilk yaptığımız fıstığın tepesine batıp kaydırma tekniğiyle karşıya geçiyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bir yuvarlak elde ediyoruz. Şimdi şu en başına, tepesine, şu kısma bir tane tekli fıstık yapalım. Kapattım fıstığı. Bu şekilde arkadaşlar. Tekrar devam edelim. Tekli fıstık yapalım. Kapatmayalım. Evet, bu şekilde yaptım. Kapatmıyorum ve tekrar dibine arkadaşlar şuna yapıyorum fıstığımı bu şekilde ve kapatıyorum. Evet, şu şekilde bir üçgen elde ediyoruz. Şimdi ters çevirelim ve örmeye devam edelim. Burada artırma işlemi yapmamız lazım. Bir tane fıstık yapıp kapatıyorum. Şimdi tekrar tepesine bir fıstık, dibine bir fıstık. Şöyle en kenarına da şu kısma da bir fıstık yapıp kapatalım. Evet, üçlü fıstığımı yaptım. Kapattım ve şu şekilde bir görüntü elde ettim. Burada artırma yapacağız arkadaşlar. İkili fıstık yapacağız, o yüzden bir böyle bir de dibine fıstığımızı yapalım. Şöyle göstereyim, kapatalım ve ters çevirelim arkadaşlar. Bu şekilde oldu. Şöyle göstereyim. Artırarak devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, kenarlarında bu işlemi uygulayarak artırma işlemini yapacağız. Şimdi 2 sıra ördük, biz 3. sıradayız. 7 sıra oluncaya kadar örelim. Daha sonra eksiltme kısımlarını göstereceğim. Evet arkadaşlar, dediğim gibi 7 sıraya tamamladık. 2, 4, 6, 7. Şöyle göstereyim. Evet, şimdi ters çevirip eksiltmelere başlayabiliriz. Bir tane buraya, bir tane de karşısına yapıyoruz. Şöyle arkadaşlar kapatalım. Evet, şöyle bir tepe oluşturduk. Devam edelim. Üçlü fıstıkla devam edeceğiz.
Sıra sonuna kadar üçlü fıstık yaparak gelelim. Daha sonra eksiltmenin diğer kısmını göstereceğim. Sıra sonuna geldim ben arkadaşlar. Şöyle tepesini sayalım hemen. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane yaptık. Şimdi sonuncu üçlü fıstığımızı yaptıktan sonra ters çeviriyoruz. Ve diğer başta yaptığımız gibi ikili fıstık yaparak eksiltmemizi burada da yapıyoruz. Evet, şöyle arkadaşlar kapatalım. Evet, bakın bu şekilde sıra sonuna kadar aynı şekilde üçlü fıstık yaparak geleceğiz her sırada. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 fıstık kalıncaya kadar ördük. En son 3 fıstık kalıncaya kadar örelim. Yani bu sırayı saymazsak 5, 4, 3, 3 sıra daha yapacağız ve ondan sonra tamamını göstereceğim. Son 3 sıraya tamamladım. Şöyle arkadaşlar 3 sıramı ördüm. Bakın tepede 1, 2, 3 sıra kaldı. Şimdi ipimi kesiyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde yaptık. Şimdi aradaki şuraya 7 tane yapmıştık bacak. Bunun 3 tanesini sarı, 2 tanesini mor ve son 2 tanesini beyaz yapacağız. Bir tanesini yaptık. Aynı bu işlemi uygulayarak 1 ve 2 tane daha sarı yapalım ve o sarıların yanlarına mor, en sonunda 2 beyaz yapalım. Daha sonra birleştirme kısmını göstereceğim. Modelimi arkadaşlar dediğim gibi tamamladım. 3 sarı, 2 mor ve 2 beyaza tamamladık. Şimdi kenarlarını çevireceğiz. Beyaz ipimizi alalım. Şöyle bir tane zincir çekelim. Evet, şuradan başlıyorum. Şuraları beyaz, şu iki yeri sarı yapacağız. Şöyle iki yerden alalım. Bakın arkadaşlar, mordan başlıyorum ben, soluma geldiği için. Siz sağlaksanız diğer taraftan başlayın. Şöyle batırıyorum. Sabitledim ipimi. Şimdi arkadaşlar normal birleştirmedeki gibi fıstığımızı yapıp diğer yerlere geçeceğiz. Sürekli ikili birleştireceğiz. İster 4 kere dolgulu yapın, ister 5. Yani ipinizin inceliğine, kalınlığına göre yapacaksınız. Biraz burada zorlandım. Hani dar olduğu için şuralar.
Şöyle 4 tane yaptım ben arkadaşlar. Kapattım. Zincir çekmiyorum. Buradan moru ve şuradan da beyazı alıp ikisini birleştiriyorum. Tekrar göstereyim arkadaşlar. Burada daha iyi anlarsınız. 3 ve 4. 4 kere dolguyu yapıyorum. Biraz kısa tutalım bacaklarını. Kapattık. Zincirimizi çekmeden bir mordan bir beyazdan alıp ikili birleştiriyoruz. Kapatıyoruz. Bundan sonra çekiyoruz zincirimizi. Şöyle tekrar göstereyim. Boynu kısa tutalım biraz. 4 kere doladım. Kapattım. Evet. 4 kere doluyorum arkadaşlar yine. Şöyle bakın göstereyim. Bu şekilde oluyor arkadaşlar birleştirmemiz. Devam edelim. 3 tane yaptık herhalde. 4 tane yaptık. 7'ye tamamlayacağız buradakini. Böyle çiftli beyaz ve moru bir aldığımızı. Daha sonra teke düşüreceğiz. Şöyle kapatıyorum ve zincirimi çektim. Şöyle bakın ikisini bir alıyoruz. Şöyle sonuncuyu yapıyorum. Sayalım isterseniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet arkadaşlar 7 tane yaptık. Şimdi şu ikiliyi beyaz ve mor yapıyorduk, ayırıyoruz. Bir tane fıstığımızı yapalım.
Evet, kapattım. Zincirimi çekmeden şuraya morun tekliye batıyorum. Tekrar içine dolduruyorum fıstığımı dörtlü. Devam ediyorum bu şekilde. Bakın arkadaşlar, burası da bu şekilde oluyor. Şuraya kadar aynı işlemi uygulayarak örelim. Daha sonra burayı göstereceğim sizlere. Evet arkadaşlar, dediğim gibi şöyle yaptım. Bakın burada şuradaydık. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane yaptıktan sonra sarıyla lilayı birleştirmeye başlayacağız. Burada bir tane fıstık yapalım. Kapattım. Zincirini çekmiyorum. Sarıyı şöyle alalım. Tam orta kısmından şöyle bakın. Şuradan mor ve sarıyı birleştirip kapatalım. Bakın arkadaşlar, bu şekilde hesaplayabilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi ikisini bir almaya devam edelim. Fıstığımızı yapalım. Evet, kapattım. Şimdi şuraya fıstıklarımızı yapıyoruz. Unutmayın arkadaşlar, burada kapattıktan sonra zincir çekmiyoruz. Şöyle sabitledikten sonra kapatıyoruz zincirle. Evet, şuraya kadar gelelim arkadaşlar. Aynı işlemi uygulayarak. Evet arkadaşlar, şurayı da birleştirdim. Bu şekilde oldu. Bakın birleştirmemiz şöyle. Bu kısımda artık ipimizi keseceğiz. Dönemeyeceğimiz için kesip başından başlayacağız. Evet, şuradan başlayacağız. Orayı göstereyim sizlere. Şu kısımdan. Buradan başlayıp devam edeceğiz. Aynı işlemi uygulayarak. Kapattım fıstığımı. Şuraya sabitliyorum.
Evet arkadaşlar, aynı bu şekilde bu işlemi uygulayarak bu şekilde geleceğiz. Çiçeklerimizi tamamlayacağız. Bu işlemi uygulayarak şu sıraya kadar gelelim. Daha sonra buraları sarıyla halledeceğiz. Evet arkadaşlar, beyaz yerlerimizi ördük. Birleştirmemizi şöyle göstereyim. Şimdi şu alt iki kısım kalınca sarıyla yapacağız. Ucunu alalım. Bir tane zincir çekelim. Şöyle alıyorum ve şuradan batarak şu şekilde bakın arkadaşlar, şuraya netleştireyim kameramı. Şuraya batarak başlıyorum. İpimi sabitledim. Şimdi fıstığımı yapıyorum. Evet, zincir çekmiyorduk. Karşıya geçiyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde örüyoruz. Sarı ipimizle kenarını şöyle göstereyim bir. Bakın bu şekilde burada yaptığımızı sarı iple karşı tarafa da uyguluyoruz. Evet arkadaşlar, aynı işlemi uygulayarak burada beyazda nasıl bir yöntem uyguladıysak bu iki beyaza da uygulayarak birleştirelim. Daha sonra orta kısmını yapacağız. Evet arkadaşlar, tamamladım sarı kısmını. Şimdi mor ipimizi alıyoruz. Ortasına çiçek yapacağız. Bir tane zincir çektik köküne. Şimdi 8 tane zincir çekelim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Saymaya başladığımız zinciri ilkine batıyoruz ve kaydırma tekniğiyle yuvarlak elde ediyoruz. Şimdi 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Doluyorum. Dibine şöyle arkadaşlar ikili trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. 2 tane çekelim hatta. İçine tekrar ikili trabzan yapıyorum. 1, 2. Şu ana kadar zincir de sayacak olursak arkadaşlar 3 tane bacak oldu. Bunu 12'ye tamamlayacağız.
Dördüncüyü yaptık. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve sonuncuyu da yapıyorum. 12. Zincirle birlikte 12 oluyor arkadaşlar. 2 tane zincir çektim. Şu ilk battığımız zincirin içine batıp kaydırma tekniğiyle oturtalım. Evet arkadaşlar, şöyle bir halka elde edeceğiz. Yani şu şekilde. Şimdi bunun içini doldurmaya başlayalım. Şöyle uzun tutalım ipimizi biraz. Buraya 3, 4, 4 tane, bakın 4 tane doladım. Hiç fıstığımızı kapatmadan sıradaki bacağın önüne de 1, 2, 3, 4 tane fıstık yaptım. Şöyle 8 tane bacak elde ettik yani. Kapatıyorum. Ve bu şekilde 1, 2, 3 tane zincir çekelim. Dibine batalım. Aynı işlemi 2 kere daha tekrarlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi burayı zincirle indirelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekelim. Bakın burası bu şekilde oldu. Şimdi bu 6 tane zinciri şuraya indireceğiz arkadaşlar. Evet, indirdik. Şimdi burada tekrar 4 tane bacak yapıyoruz. Doluyoruz yani. 4 buraya, 4 de önüne. 3 ve 4. Evet, bakın bu şekilde 8 tane olmuş oluyor. Kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Evet, sonuncuyu da yapıyorum tomurcuğumun. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Evet arkadaşlar, tekrar aynı biraz önceki işlemi uyguladığım gibi indiriyorum. Ve bu şekilde çiçeğimizi yapacağız. Ben iki tanesini yaptım. Aynı işlemi uygulayarak şuraya kadar gelelim. 6 tane bu şekilde yaprağımız olacak. Çiçeğimizi tamamladım arkadaşlar ben. Şöyle bakın, şu şekilde olacak. Ortası da boş kalmasın diye sarıdan Şöyle fıstık yapacağım. Şurasını biraz uzun bırakalım arkadaşlar. Bir tane zincir çekiyorum ve bir tane daha çekelim. Şimdi o çektiğimiz zincirin içine fıstık yapacağız. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 tane bacak yapalım buraya. Şöyle 8'li dolgu yapalım. Kapatalım. Evet, burasını uzun bir şekilde keselim arkadaşlar. Şöyle tekli bir fıstık elde edeceğiz. Uzun bıraktığımız. Öncelikle şunun içinden geçirelim. Tam ortalı olacak şekilde. Şuradan bir ucunu ve şuradan da bir ucunu geçirelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde oldu. Şimdi tam oturtup ipleri bağlayalım arkadan. Evet, 2-3 tur bağlayalım. Daha sonra ipimizi birazını keselim ve şu kısımları içinden geçirelim. Şöyle. Evet arkadaşlar, çiçeğimizin ortasını yaptık. Bu şekilde oluyor. Şimdi dikelim. <clears throat> Ben ipimi, iğnemi hazırlamıştım. Mor ipimi şöyle göstereyim. Ortasını dikmeye başlayalım arkadaşlar. Şöyle ters çevirelim. Rastgele bir yerden batalım. Şöyle tekrar çıkaralım battığımız yerden. Şimdi orta kısımlardan dikelim. Şimdi şuradan da tekrar dikmeye devam edelim.
Şuradan da sonuncu kez sabitleyelim ve ipimizi keselim. Şöyle bakın arkadaşlar, çiçeğimi diktim. Şimdi ters çeviriyorum. Aslında şöyle yapalım. Bunu buradan sökmeden önce şuraya batalım. Şu şekilde. Şuradan da tekrar içe doğru batıyoruz. Ve şöyle bir çizgi oluşturduk. Şimdi tekrar şuradan şuraya batalım. Şöyle batalım ya da ve tekrar aynı noktaya batıralım. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde çizgiyi tekrar elde ettik. Aynı işlemi ters çevirelim. Bir kere daha uygulayacağız. Şöyle ve şuraya aynı kısma tekrar batalım. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde bir görsel elde edeceğiz. Aynı işlemi buraya da uygulayalım. Şöyle batalım tam şuradan, şu kısımdan. Şöyle şurası gibi batalım. Şuradan devam edelim. Batıp ipim yetmeyecek herhalde arkadaşlar. Ben burayı sökeyim. Şuradan ipimi keseyim. Tekrar ip bağlayayım. Siz biraz da uzun bırakın ipinizi. Şuradan burayı sabitleyeyim. Evet. Bu şekilde bu işlemi benim yaptığım gibi işlemi uygulayarak buraya morla, şuralara da beyazla yapalım. Lifimizi tamamlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, morlardan sonra beyazları da yaptım. Şöyle göstereyim modelimi, şu küçük süslerine. Evet, modelimizi böylece bitirmiş olduk. Şöyle göstereyim. Gerçekten görsel bir şölen.
Hatice'den örgüler tasarımı. Çok güzel bir tasarım olmuş. Ellerine sağlık abla. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekildeydi. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın kanalıma. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bir de Instagram hesabımı takip ederseniz sevinirim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.